Eşeği saldım çayıra.
Otlayıp karnın doyuran.
Gördüğü düş hayıra.
Yoranın da avradını diyor ve bir küfür savuruyor Kazak Abdal.
Eşeği saldım çayıra.
Otlayıp karnın ağzına sağlık.
Merhaba doktor hanım. Size söz verdiğim gibi babamı getirmeyi başardım en sonunda.
Şşt kız, beni bırakıp bir yere gitmeme, elimden tut, ben korkuyorum o karıdan.
Korkacak bir şey yok babacığım. Sağlığına kavuşacaksın. Ya en azından alkol sorunun hallolacak.
Ulan alkol sorunumun hallolmasını isteyen kim ya?
Sana söz verdiğim gibi babanla ilgileneceğim. Lütfen sen dışarıda bekle.
Çok teşekkür ederim.
Bay bay. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Sizi burada görmek güzel.
Vallahi ben aynı şeyi sizin için söyleyemeyeceğim.
Tedaviyi kabul etmenize çok memnun oldum.
Dur bakalım, daha tedaviyi kabul edip etmediğimiz belli değil.
<laughs> Sizi biraz tanıyalım.
Yok olmaz. Önce sizi biraz tanıyalım.
Peki.
Evet.
Ben psikanalist Doktor İnce.
Yine ben psikanalist Doktor İncir Hanım.
Hı hı.
Benim psikanalistlik nedir? Ne işim olur benim ya?
İsterseniz şöyle bir uzanın.
Siz de benim yanıma uzanacak mısınız psikanalist İncir Hanım? Beraber uzanalım.
Şöyle uzanın lütfen.
Şöyle beraber uzanalım.
Evet. Adınız nedir?
Ulan nereden buluyorsunuz bu zor soruları psikanalist İncir Hanım ya? O önünüzdeki kağıtta yazmıyor mu abicim?
Henüz yazmıyor. Siz söyledikten sonra olacak. Hatırlamıyorsunuz değil mi adınızı?
Doğrusunu isterseniz hatırlayamıyorum. Ya baş harfini söyleseniz de bir ya da bir hecesini arkasını çıkaracağım da aslında bana yabancı gelmiyor fakat çıkartamıyorum. Ay, telefon hakkımı kullanabilir miyim psikanalist İncir Hanım?
Kullanın bakalım. Kime soracaksınız?
Karımı arayacağım. O beni tanır psikanalist hanım.
Ne oldu?
Ya karımın adını hatırlayamıyorum ha. İsmini bir hatırlasam hemen şıplayacağım ya.
Siz karınıza evde ne diye seslenirsiniz?
Ben ona karıcığım derim, o da bana geber <laughs> şeklinde hitap ediyor.
Peki, isminizi istemiyorum.
Olsun psikanalist hanım, bir isim takalım.
Peki takalım.
Tabii.
Ne diyelim size?
Bana Bobby diyelim, Bobby.
Aman efendim, bu bir köpek ismi.
Köpek mi ismi? Ha, o zaman tabii bana Bobby'yi takarsak benim arasında havlamamam gerekir. Ama o Bobby olsun, ben Bobby ismini seviyorum ya.
Peki Bobby Bey, bana içinizi dökün.
Peki baba. İçime mi dökeyim şimdi?
Hı hı.
Sana döküyorum.
Efendim ne yapıyorsunuz?
Ulan içimi boşaltıyorum psikoanalist hanım.
Hayır efendim, ben bunu demek istemedim.
Ne?
Yani bana rahat rahat açılabilirsiniz. Her şey aramızda kalacak.
Size açılmamı mı istiyorsunuz?
Evet efendim.
Tamam, açılıyorum abi. Ama açılamıyorum çünkü fermuarım sıkışmış ya.
Efendim ne yapıyorsunuz kuzum?
Açılmaya çalışıyorum abla. Bir türlü birbirimizi anlayamıyoruz. Biz ayrı dünyaların insanıyız İncir Hanım.
Peki, sizi geçmişinize göndereceğim.
Ağzını bozma İncir. Ben seni geçmişine bir gönderirim görürsün.
Bakın sizi çocukluğunuza göndereceğim. Ondan geri geri sayın şimdi.
Ondan geri geri.
Evet, geri geri sayın.
19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Peki, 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 peki. Tamam. Peki ne iş yapıyorsunuz?
Ben sarhoşluk yapıyorum.
Ay bu bir iş değil ki.
Evet ama o kadar çok işsiz var ki buna da şükür etmek lazım.
Ay yeter tamam artık uzanın şöyle, kızdırmayın beni.
Tamam, uzanıyorum.
Uzanın, rahatlayın.
Rahatlıyorum psikoanalist İncir Hanım, tamam.
Rahatladınız mı?
Rahatladım.
Peki şimdi geçmişe doğru gidin bakalım.
Ki çok geçmişe mi gidiyorum?
Evet, çok geçmişe gidin bakalım.
Çok geçmişe gidiyorum.
Gittiniz mi?
Yok, daha yeni çıkıyorum yola.
Gittiniz mi?
Gittim, evet gittim.
Gittiniz.
Ana, ana. <laughs>
Hı. Peki şimdi neredesiniz?
Lan neresi lan burası? Millet çarşafla geziyor ha, psikoanalist İncir. Ana lan morg mu lan burası?
Peki etrafınızdaki birilerine sorun bakalım neresiymiş orası?
Pişt, gel lan bakayım buraya. Pişt. Abicim affedersiniz abi. Burası neresi oluyor?
Roma.
Buyur.
Roma.
Ya küçük bakkal köye yakın mı abi burası?
Orası da neresiymiş?
Burası benim oturduğum mahalle Küçük Bakkalköy.
Çekil şuradan git. Biraz sonra burada tarihi bir olay gerçekleşecek.
Ya lan sen tarih olayına başlatma lan. Sanki romanınızı yedik.
Bak. İşte Sezar orada. Sen Brutus.
Brutus.
Ha, sen ilk darbeyi sen vuracaksın ve onu delik deşik edeceksin. Anladın mı? Sonra ben de onun bağırsaklarını çıkartıp kokoreç yapacağım. Sen de kimsin?
Ben İstanbul Küçük Bakkalköy'den katılıyorum abicim. Şimdi seni sezona spiyonluyorum, görüyorsun. Ha.
Abi affedersiniz, aranızda ismi Sezar olan var mı abi?
Sezar benim. Ne olacak?
Sezar abicim, sakın şuradaki nelerin yanına gitme. Seni göbeğinden işitecekler.
Onlar benim dostlarım. Romalılar.
Bu Romalılar senin için iyi şeyler düşünmüyor, anladın mı?
Benim için.
Evet. Sakın yanlarına gitme abi. Lan gitme lan, lan git de gör ebenin külahını.
Dostlarım, Romalılar. Sizin için ileri geri konuşuyorlar. Neler oluyor, neler bitiyor? Ha? Cevap verin bana. Ha? Anlatın. Anlatın neler oluyor? Oo! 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 Ay! Ben de mi Brutus?
Vallahi Serhat, Roma için bir açılım yapmak zorundaydı. Olacağı bu.
Ah! Ah!
Vay anasına ya, görüyor musun? Aslan gibi adama kıydılar ya.
Sezar, Sezar, evimin erkeği, evimin direği.
Ulan gül gibi karıyı dul bıraktınız değil mi? Başı sağ olsun Kleopatra yenge. Başı sağ olsun. Hey polis! Yok mu lan polis? Lan!
Daha nerede olduğunu söylemedin.
Ben Roma'dayız abiciğim İncir Hanım. Lan az önce gözümün önünde Sezar'ı vurdular lan.
Aa, sizi çok geçmişe göndermişiz.
Sen geçmişi beni acayip götürdün beni sen ya.
Tamam, günümüze gel.
Geldim, günümüze geldim.
Şimdi ben 3, 2, 1 deyince aç gözünü.
Açtım zaten gözümü. Evet.
Hı, tamam, şimdi tekrar kapatın.
Heh. Kapattım.
3, 2, 1.
Anam yine bir yere gidiyoruz lan. Anam burası neresi lan? Şşt.
Ne? Hı.
Ne?
Peki söyleyin bakalım. Neredesiniz?
Bir evdeyiz psikoanalist İncir Hanım. Herif biri orada kafayı çekiyor. Oho. Karı da kucağında bir çocuk onu kah sallıyor kah titretiyor psikoanalist hanım.
O içen adam senin baban.
Ne? Babam mı? Baba, baba, babacım, babacım, babacım. Da herif beni iplemiyor lan İncir. Ne biçim baba lan bu? Hayret bir şey ya.
Yanındaki kadın da senin annen.
Ne? Annem mi? Ana. Lan etli butlu bıngıl bıngıl karı lan.
Kucağındaki de sensin.
Kucağındaki de ben mi oluyor? Hiç kendimi affedersin beğenmedim. Bunlar benden küçük lan. Tabii ben oradan geliyorum bana evet.
Bu kadar içme. Ay şu çocuğa yazık. Bana acımıyorsan çocuğa acı.
Sen benim işime karışamazsın. Bana çocuğu bahane etme. Doğurma dedim sana. Bakamayız dedim, dinletemedim.
Lan ne biçim konuşuyorsun lan sen benim hakkımda? Baba sen babalığını bil. Alkolik herif.
Sen büyüyünce sakın bu kadar içme, tamam mı yavrum? Kaderin benimkine benzemez.
Lan İncir, beni burada bastı lan bu bunalımlı ev, beni atsana yukarı ablacığım.
Şimdi 3, 2, 1 deyince uyanacaksınız. 3, 2, 1, uyan. Peki siz niye bu kadar içiyorsunuz?
Ben trafik polislerinin yüzünden içiyorum psikanalist hanım. Bak anlatayım da dinle ablacığım. Şimdi...
Ne yapıyorsun sen? İçiyor musun?
Ay içiyorum abicim, sana da doldurayım abi bak.
Kes saçmalamayı. Ehliyet ve ruhsatı ver.
Bak bu şeyi bırakayım, mangalı nasıl yakmışım.
Allah Allah.
Bu bana yol gösteriyor. Bu da yanına katık katık alıyor.
Allah Allah. Böyle kenara çekmişsin, park etmişsin, içiyorsun, sonra da trafiğe katılacaksın, öyle mi?
Yok ben trafiğe katılmam. Ben istesem de zaten araba katıl. Dur bir dakika abi. Sucuklar yanmasın, çevireyim şöyle. Evet.
Ya bana bak.
Buyur abi.
Öyleyse ne diye direksiyon başında içiyorsun be adam?
Ya benim en büyük zevkim direksiyon başında içmek abicim ya.
Bana bak, ben seni bu halde trafiğe falan çıkarmam. Tamam mı?
Ya zaten trafiğe çıkan kim abi ya? Sen bir geri çekilip de şu arabanın haline bir baksana abicim.
Ne var arabanın halinde?
Çekil şöyle bir bak bakayım. <laughs> Abicim hala ceza kesmek istiyor musun sen?
O zaman bu durumda bir şey yapamam.
O zaman yürü, sofraya gölge yapma abi.
Afiyet olsun.